Çamlığın Başında Tüter Bir Tütün adlı eseri seslendireceğim. Çamlığın başında tüter bir tütün, acı çekmeyenin yüreği bütün. Çamlığın başında tüter bir tütün, acı çekmeyenin yüreği bütün. Ziyamın atını pazara tutun, gelen geçen ziyam ölmüş desinler. Ziyamın atını pazara vurun, gelen geçen ziyam ölmüş desinler. At üstünde kuşlar gibi dönen yar, kendi gidip ahbapları kalan yar. Benim yarim yaylalarda oturur, akellerin soğuk suya batırır. Benim yarim yaylalarda oturur, akellerin soğuk suya batırır. Demedim mi nazlı yarim ben sana, çok muhabbet tez ayrılık getirir. Demedim mi nazlı yarim ben sana, çok muhabbet tez ayrılık getirir. At üstünde kuşlar gibi dönen yar, kendi gidip ahbapları kalan yar.